İşte salça karıştır dediler. Ondan sonra ben de baktım olacak gibi değil. Böyle bir şeyler yapalım dedik, uyduralım dedik. Eninde sonunda yaptık. Biraz ağaçtan şey oldu ama normalde metalden olması gerekiyordu. Fakat bu ağaçtan falan baştan sağma gibi oldu biraz ama daha düzenleme gerekecek. İnşallah ilerleyen zaman onu kaydırmalı, istediğin tavaya göre oturtmalı bir şey yapacağım yani kısmet olursa. Koyduk ona da redüksiyon hızını düşürüyor normalde motor. Yani redüksiyon azaltıyor, devrini düşürüyor. Ya karıştır dediler bir gün, suratıma patladı, ayaklarıma patladı, her tarafıma patladı. O yüzden ben de dedik ya yapalım şöyle bir şey. Baktık uğraşırken böyle böyle derken alüminyumdan sağlıklı bir şekilde olsun diye. Yani ağaç kullandık özellikle de, bir paslanmaz kullansak daha güzel olacaktı ama şimdilik ağaçla idare ediyoruz yani şu an. <laughs> Baktık temin tavaya oturmadı. Ondan sonra kesmek zorunda kaldık sağını solunu. <laughs> Sorun oldu ama oldu yani.
Karıştırıyor, dumanda durmuyorum. Böyle rahatlık oldu. Bu 4-5 yıldır var, daha önceleri hep devamlı elde, kürekle. Salça yok dedim, yapmayacağım artık dedim, makine yaptılar. Salça yapmayacaktım bir daha. Ondan sonra makine oldu, böyle rahat oldu. Allah razı olsun.